Ben böyle Aleviliğin içine sıçarım. Heh. Ben de buyum. Hadi bakalım. Ben böyle Aleviliğin içine sıçarım. Öyle Aleviliğin içine sıçılmaz, böyle sıçılır. Çok Alevisiniz ya. Oo! Sıçmışım ben öyle Aleviliğin içine. Bu kadar basittir. Bu kadar basittir. Hadi verin de göreyim mahkeme. Ne biçim Alevi olduğunuzu bir görelim. Hadi. Biriniz erkek, biriniz kadın. Verin de görelim hadi. Hangi Aleviymiş o? Ben böyle Aleviliğin içine sıçarım. Bu kadar basittir iş. Sıçarım böyle Aleviliğin içine. Oldu mu? Oldu mu şimdi? Sıçarım böyle Aleviliğinizin içine. Yapamıyorsanız susacaksınız. Oturacaksınız götünüzün üstüne. Ondan sonra etrafa ben Aleviyim falan. Geçin bu ayakları. Geçin bu ayakları. Herkesin dini kendine. Yapamıyorsanız oturun. Oturun yerinize. Bu kadar basit. Konuşturmayın adamı. Ondan sonra laf söyledi oldu mu? Laf söyledi oluyor. Geçin bu işleri. Evet, biz konumuza dönelim. Çocuk mu kandırıyorsunuz siz burada ya? Kendi kendinize eğlenin. Siz kendi peygamberinizi beşikte sallıyorsunuz. Beşikte. Uyutmaya çalışıyorsunuz. Demediler. Yapmadılar. Aman ha. Aman ha. Ben bunu yer miyim ya? Ben bunu yer miyim? Göstereyim mi lan burada sütyenlerini, donlarını? He? Göstereyim mi? Çok canım sıkıldı. Şuradan elimi attığım zaman alırım senin donunu. Bir de işin açıkçası kilodun da kirli biliyor musun bir tanesi? Vallahi billahi. Temizlikten de bir haberin yok yani. Onu da söyleyeyim yani. Pis lan onun ne bok içinde. Öyle don mu olur? Öbürleri temiz ama. Onu söyleyeyim yani. Bok içinde lan bir tane donun. Senin o boklu donunu ben burada gösteriveririm. Kadın dediğin kendisine bakar. Boklu.
O ne, o ne biçim don lan öyle? Bok götürüyor. Harbiden bok ha. Hani, hani böyle diyorum yani siz şey zannediyorsunuz galiba. Boklu lan. Harbi. Terbiyesizlik yapmayın. İtin götüne sokar sokar çıkarırım. Yapmayın. Arkadaşlar hepinizden rica ediyorum. Tamam mı? O boklu donu gösteririm ha bak. Bak vallahi açar gösteririm ha. Beni deli etmeyin. Tamam mı? Açar açar gösteririm yani. Kızım diyorsan boklu boklu gitme. Nasıl gidiyorsan git. Bari boklu boklu gitme. O ne biçim don lan öyle? O nasıl şey öyle? Boklu Raziye. Orada konuşmayı biliyorsun. İlk önce kilodunu temizlemeye öğren. Boklu boklu kilotla çıkma erkeklerin karşısına. Terbiyesiz. Terbiyesiz. Ya götünü toplamıyorsun. Bok, boklu lan senin şeyin. Kilodun. Terbiyesiz. Onu mu göstereyim şimdi? Salak. Altının bokunu temizleyemiyorsun. Kalkmışsın cart curt. Evet peki. Gelmişsin canlı yayına. Ha arkadaşlar boklu donuna bak ilk önce. Boklu donuna. Göstereyim mi boklu donunu? Boklu donuna bak. Ulan kadın dediğim biraz kendisine bakar be. Demiyorum. Abi arada bir bunu şey yap yani. Banyoya şöyle bir sal yani. Takılma öyle yani. Abicim. Yani. Biz hata yaptık sen yapma yani. Tamam anladın. Ne demek istedim? Ha, anla yani. Ben böyle giydiririm. Ben böyle giydiririm. Evet. Alevilerin bu kadının suratına tükürün arkadaşlar. Mum söndücü seni. Ben seni burada... Bu iş elinde cigarayla olmaya benzemez. Sen bugün itibariyle Alevi olarak mum söndücüsün. Sen bir Alevi olarak bugün itibariyle mum söndü yapıyorsun. Seni gidi mum söndücü seni. Bu kadın mum söndücü. Ailesine yalan söylüyor. Oğluna yalan söylüyor. Abilerine yalan söylüyor. Bu kadın mum söndücü.